Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir pazar kahvaltıların vazgeçilmezi olan maydanozlu kaşarlı ekmek yapacağız. Enfes sofralarınızın vazgeçilmezi olacak arkadaşlar. Burada malzemelerimiz hazır. Kaşarlı maydanozlu ekmek yapıyoruz. Annem tereyağımızı hemen kabımıza koymuş. Sütümüzü ilave ediyoruz. Süt de olur, yoğurt da olur. Hiç fark etmez. Biz süt kullandık. Yoğurt da oluyor. Şimdi ikinci yumurtamızı da ilave ediyoruz arkadaşlar.
Birazcık karıştıracağım kızım.
Burada da unumuz hazır her zaman gibi.
Anneciğim ben tuzu unuttum. Tuz getireceğim. <laughs>
Yaşlılıktan anne, bunlar hep yaşlılık belirtileri.
Evet.
Ondan oluyor bu unutkanlıklar.
Hemen tuzumuzu da ilave ediyorum.
Göz kararı tuzumuzu da ilave ettik.
Evet.
Şimdi annem güzelce karıştırsın, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdık karışımlarımızı. Şimdi kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamuru gelsin derdi yok arkadaşlar. Peynir yemeyen, yumurta yemeyen çocuklarımıza keyifle yedirebileceğimiz bir tarif. Gayet doyurucu ve besleyici, sağlıklı bir kahvaltı ekmeği arkadaşlar. Çocuklarımıza inşallah yapıp deneyelim, yedirelim. Çok besleyici bir ekmek oluyor. El oyalamıyor arkadaşlar. Yarım saat içinde hemen hazır olabilecek bir tarifimiz. Unumuzu da ilave ettik. Sabah pazar kahvaltıları zaten arkadaşlar böyle keyif kahvaltıları oluyor. Yapıp inşallah ailecek yiyelim.
Şimdi bir karıştırayım anneciğim. Ondan sonra duruma göre bakarız.
Güzelce karıştırıyoruz. Mis gibi koktu maydanoz.
Evet.
Güzelce karıştırsın annem. Ben de sizlere kıvamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvamına geldi. Gayet güzel ve lezzetli bir hamur oldu. Görünüşü de iştah açıyor zaten. Yani bu şekilde beni yenilebilir. Gayet hoş oldu. Şimdi hemen bezelerimizi yapalım ve ekmeklerimizi pişirmeye başlayalım. Bekleme derdi yok. Mayası gelsin derdi yok arkadaşlar. Oyalamayan yarım saatte hazır olabilecek gayet leziz mi leziz ekmeklerimiz pişecek inşallah. Evet arkadaşlar, bezelerimizi bu şekilde minik minik yapıyoruz. Ve merdane yardımıyla inşallah tabak büyüklüğünde açacağız ve
Evet anneciğim, şunun güzelliğine bakar mısın? Çok güzel.
pişireceğiz. Üzerine de tereyağı, margarin, o an elinizde ne varsa onları da sürüp afiyetle çayımızla sıcacık yiyeceğiz inşallah. Gayet lezzetli görünüyorlar arkadaşlar. Dereotu da koyabilirsiniz. Maydanoz olur, isterseniz sade de olur, hiç fark etmez de tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hepsini yapalım, açalım, pişirelim, sizlere göstereyim arkadaşlar.
Çevir.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi açıyoruz. Hafif onu da böyle çevire çevire açıyoruz. Burada annem açtı, hazırladı. Görüyorsunuz.
Merdane yardımıyla oklavanız varsa oklava da olur, hiç fark etmez. Bu şekilde tabak büyüklüğünde tavamızın ölçüsüne göre açıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere pişerken göstereyim.
Zaten çok un kullanmıyoruz anneciğim. Biliyorsun. Bir tane daha yapayım anne.
Aç anne, ben tavadaki ekmeğimizi göstereyim. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkalı önlü çevire çevire ekmeklerimizi açıyoruz ve böyle büyük bezeler haline getiriyoruz. Pişiriyoruz arkadaşlar. Tavadan aldığımız zaman üzerine tereyağı ve da margarin sıcak sıcak sürüyoruz. Ekmeklerimizi yağlıyoruz. Hepsini yapalım, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimizi koyduk tavamıza.
Pişenlerimiz, yağladıklarımız da evet.
Burada da yapmış olduğumuz ekmeklerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Tereyağı, margarin hiç fark etmez. Sürelim arkadaşlar. Evet. Efsane mis gibi oldu ekmeklerimiz. Çayımızı da hazırladık arkadaşlar. Şimdi afiyetle sıcak sıcak yiyeceğiz.
Pamuk gibi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bak anneciğim gösterelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Pamuk gibi çok muhteşem oldu. Güzel elde ettik bugün gene ekmeklerimizi.
Böyle çevire çevire arkadaşlar pişiriyoruz. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi pazar günlerinin en sevilen ekmekleri olacak. Çocuklarımız da çok sevecek eminim. Benim oğlum bunu çok seviyor. Böyle bayıla bayıla yiyor.
Saçtan iner inmez hemen böyle yağımızı süreceğiz arkadaşlar. Tereyağı olan tereyağı sürsün. Tereyağı olmayan margarin sürsün. Margarini de olmayan sıvı yağla sürsün. Çok muhteşem oluyor, görüyorsunuz. Harika.
Biraz daha sür istersen anne. Evet. Son ekmeğimizi de pişirelim arkadaşlar. Bitti bile arkadaşlar bizim ekmeğimiz. Sizler kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bizim ölçümüzden böyle bir tespit çıktı. Evet. Bunu da sizlere uzun uzun pişene kadar göstereceğim. Çevir istersen anne hemen. İçeride kuşlarımızı güzel güzel ötüyorlar arkadaşlar. Ne güzel kuş cıvıltısı. Her şeye hasret kaldık pandemide.
Hemen pişiyor, görüyorsunuz sizler de. Koyduğumuz gibi hemen tavamız da kızgın olduğu için hemen pişirdi. Hamur olma şeyi hiç ihtimali yok. İncecik ekmeklerimiz, zaten kaşar peyniri var içinde. Şimdi alıp üzerine margarinimizi süreceğiz. Ve afiyetle yiyeceğiz inşallah diyorum. Evet. Bolca sürüyoruz ekmeğimize yağımızı. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Gayet güzel ekmeğimiz oldu. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi ekmeğimiz yumuşacık.
Evet.
Taptaze, sıcak sıcak duman üstünde ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Biz çok severek, beğenerek yapıp yiyoruz. Yaptık, zevkle yiyeceğiz. Afiyetle. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bu güzel ekmeklerimizle baş başa bırakıyorum sizleri.